Bize demiş ki arkadaşlar, Px katsayıları tam sayı olan bir polinom olmak üzere Px artı Px artı 1 bölü x eksi 1 eşittir Px artı 1. Burada dikkatinizi çeken şey ne? İki tane aynı ifadenin olması. Bir tane Px artı 1 burada var. Bir tane Px artı 1 burada var. Bu şu anlık dikkatimizi çeken şey. Ondan sonra Px artı 3x eksi m eşittir 1 diye bir şey söylemiş. Ben burada Px'i yalnız bırakırsam Px polinomunu x ve sabit sayı cinsinden bulmuş olurum. İlk olarak onu yapalım. Px eşittir diyorum. Hepsini karşı tarafa atıyorum. Burada zaten 1 var. Eksi m artı m olarak geçti. Artı 3x de eksi 3x olarak geçti. Yani ben Px polinomunu bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi Px'i bulduktan sonra yukarıdaki işlemler daha kolaylaşacak. Bu arada bana m'i soruyor. Yani şuradaki ifadeyi soruyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şurada iki tane aynı ifade olduğu için dediğim gibi bunları götürmem gerekiyor ki bir eşitliğe ulaşabileyim. Bunu karşı tarafa atsam burada x eksi 1 olduğu için çok kompleks bir ifade gelecek. Bunu yok etmenin tek yolu şuradaki paydayı yok etmektir arkadaşlar. Yani burayı 1 yapmaktır. X eksi 1'i 1 yapmak için de burada x yerine 2 yazarız. 2 eksi 1'den burası 1 olur. Yani yukarıdaki işlemde x yerine 2 yazarak işlemimize devam edebiliriz. Bakalım. Buradan P2 geldi. X yerine 2 koydum. Artı P2 artı 1'den yukarıda P3 geldi. Bölü 2 eksi 1'den bak burası 1 geldi. Yani paydayı yok ettim. Şu an bunu yazmama gerek yok. Eşittir diyorum. Burada da x yerine 2 koyduğumda P3 oluşturmuş oldum. Bak şu an bu artı P3 karşı tarafa atarsam birbirini götürdüğünü görebilirim. Ve amacıma ulaştım. Bu Px artı 1'lerden kurtulmuş oldum sayı koyarak. Peki neye ulaştım ben? Bunu karşı tarafa attığımda burası sıfırlandı birbirini götürdüğü için. Sol tarafta da P2 var. Yani P2'nin sıfıra eşit olduğuna ulaştım arkadaşlar. Bunu kullanmam lazım. Neyde kullanacağım? Şu aşağıda Px polinomunu bulmuştum. Burada x yerine 2 koyarak polinomun değerini bulabilirim ve sıfıra eşitlerim. X yerine 2 koyduğumda ne geliyor? 1 artı m eksi 3 çarpı 2'den burası 6 geliyor. Bu ifade P2'ye eşit ve P2'nin ben sıfıra eşit olduğunu biliyorum. O zaman bu ifade sıfıra eşittir diyebilirim. İşlemi yaptığımızda m eksi 5'in sıfıra eşit olduğunu görüyoruz. M de buradan 5'e eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız 5. Evet, çok pratik bir soru oldu. Bu testteki en kolay soru diyebilirim. Diğer sorular gerçekten baba sorular. Yani AYT'de çıksa eleyici kategorisine girecek sorular. Şimdi ikinci soru bize ne demiş? Px ikinci dereceden bir polinom olmak üzere. P1 çarpı P2 eşitmiş P3 çarpı P4'e, o da 0'a eşitmiş. Ve diyor ki M ve N pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Yani M ve N pozitif, bu da önemli bir şey olacak sorunun ilerleyen yerlerinde. M ve N nerede? Buradaki kalan da.
Px polinomunun x kare eksi 5x artı 4 ile bölümünden kalan mx artı n'dir diyor. Şimdi devamını yapmadan önce şu cümleden ben px polinomunun denklemini yazabilirim arkadaşlar. Şimdi nasıl yazıyordum? Polinom eşittir diyordum. Bölenle bölümü çarpıyordum. Ben burada bölenin ne olduğunu biliyorum. X kare eksi 5x artı 4. X kare eksi 5x artı 4 çarpanlarına nasıl ayrılır? X eksi 4 çarpı x eksi 1 olarak ayrılır arkadaşlar. O yüzden bunu çarpanlarına ayrılmış halde yazdım. Bu bölenimiz, bir tane bölümümüzün olması gerekiyordu ki bunu genelde bx olarak ifade ederiz. Burada yazmıyor. Bunu kendimiz bu şekilde yazarız. Artı kalan deriz. Kalan da bize ne olarak vermiş? Mx artı n olarak vermiş arkadaşlar. Şimdi denklemimizi bu şekilde yazdık. Genelde bu tarz bir denklem yazdığımızda ne yapıyorduk? Şuradaki değerleri sıfıra eşitliyorduk ki şurası gitsin ve ben polinomumun neye eşit olduğunu bulayım. O yüzden x eksi 4'ü sıfıra eşitledim. X4 yani x yerine 4 koy diyor. P4 diyorum. Buraya 4 koyduğumda ne oldu? Şurası komple gitti. Şurası kaldı. Burada da x var. Burada da x yerine 4 koyuyorum. 4m artı n'e eşit olmuş oluyor. Yani P4 dediğim şey 4m artı n'miş. Şimdi şunu sıfıra eşitliyorum. X eksi 1'i sıfıra eşitledim. X1. X yerine 1 koyduğumda burada P1 oluştu. Aynı şekilde şurası 1 eksi 1'den 0 olduğu için şunlar çarpım durumunda olduğu için bunlar da gitti. Ve en son kalanda da x yerine 1 koyuyorum. M artı n geliyor. Yani P1'in m artı n'e eşit olmuş olduğunu buldum. Şimdi soru tabii ki burada bitmedi. Bize bir sürü şey vermiş. Şu an sadece şu kısmını kullandım. Hatta şu kısmını kullandım. Şunu da kullanacağım. Şimdi şu soru kısmına geçmeden önce kullanmam gereken yer şurası. P1 çarpı P2, P3 çarpı P4'e eşitmiş. O da 0'a. Şimdi şuraya yazalım. P1 çarpı P2 eşittir 0'a diyebilirim. Çünkü şu ifade de 0'a eşit, şu ifade de 0'a eşit. Şimdi bu 0'a eşitmiş. Ben P1'i ne olarak buldum? M artı N olarak buldum. Yani şurası ne? M artı N. Peki burada bana ne demiş? M ve N pozitif gerçel sayılar. Yani bu da pozitif, bu da pozitif. Buradan illaki pozitif bir sayı çıkacak. Yani bu P1 çarpı P2'nin 0 olmasını sağlayan şey P1 değil arkadaşlar. P2. P2 0 ki çarpımları 0'a eşit oluyor. P1'in 0 olabilmesi için M artı N olarak buldum. Birinin pozitif, birinin negatif olması gerekiyor ki 0'a eşit olabilsin. Yani bu artı 5 ise bunun eksi 5 olması gerekiyor ki 5 eksi 5'ten 0 olabilsin. Ama M ve N pozitif dediği için bunlar birbiriyle toplanır ve bir sayı elde edilir. 0 elde edilmez. Buradan P2'nin 0'a eşit olduğunu buldum. Aynı şeyi şurada yapıyorum. P3 çarpı P4 eşittir 0 olarak verilmiş. Şimdi ben ne buldum şurada? P4'ün 4m artı n olduğunu buldum. Yani şurada P4'ün 4m artı n olduğunu buldum. Peki aynı şekilde m ve n pozitif olduğu için buradaki sıfırlığı kesinlikle bu sağlayamaz. Yine buradan pozitif bir sayı elde etmiş oluruz. Demek ki bu çarpımdaki sıfırlığı sağlayan şey neymiş? P3'müş. Ben buradan P3'ün 0 olduğunu bulabilirim. Şimdi şuradaki kağıttan devam edelim. Bu şekilde. Şimdi P2'nin 0'a eşit olduğunu buldum. P3'ün 0'a eşit olduğunu buldum. Geçenki polinom soru çözümümde şey demiştim. Şunu yazalım bir. P2 eşittir 0. Bir de ne demişiz? P3 eşittir 0. Bu şekilde eşittir 0 tarzında bir ifade elde ederseniz bunlar polinomumuzun kökleridir demiştim. Yani Px polinomunun kökleri neymiş? 2 ve 3'müş. Zaten bana ne demişti? Px ikinci dereceden bir polinom demişti. Yani birinci köküm 2, ikinci köküm 3'müş. O zaman ben Px polinomunu yazabilirim. Px eşittir diyorum. Ne derim? X eksi 2, kökü 2 olacak şekilde yazarız. Böyle fark halinde. Çarpı x eksi 3 deriz. Ama bunun başında bir katsayı olması lazım. Ona da a katsayısı diyelim. Yani siz eğer direkt x eksi 2 çarpı x eksi 3 yazarsanız buradan x kareli bir şey çıkar. Belki baş katsayısı 2, 2x kare olacak, 3x kare olacak. O yüzden bu baş katsayıyı kesinlikle yazmanız gerekiyor. Şimdi polinomun genel halini bu şekilde yazdım. Şimdi sorulan kısma gelelim. Px eksi 2'nin katsayılar toplamı 48'dir demiş. Şimdi katsayılar toplamında ne yapıyorduk? Bana verilen polinomda x yerine 1 koyuyorduk. Ama direkt P1'i bulmuyorduk. Bana verilen polinomda x yerine 1 koyuyoruz. Yani burada gittim x yerine 1 koydum. X yerine 1 koyduğumda 1 eksi 2'den eksi 1 çıktı içerisi. Yani P eksi 1 dediğim şey 48'e eşitmiş. Bu ayrıntıya önem verin. Direkt P1 eşittir 48 yazanlar var. Yani şurayı 1'e eşitlemeye çalışanlar var. Öyle değil. Direkt polinomda x gördüğüm yere katsayılar toplamı diyorsa 1 yazıyorum. Buradan p eksi 1'in 48'e eşit olduğunu buldum. Gelelim burada p eksi 1'i bulalım ve 48'e eşitleyelim. X yerine eksi 1 koydum. A çarpı eksi 1 çarpı eksi 2'den eksi 3. Eksi 1, pardon, eksi 1 eksi 2'den eksi 3. Eksi 1 eksi 3'ten eksi 4 geldi. Bu neye eşit? 48'e eşit. Eksi 3 çarpı eksi 4 12. 12a buradan 48'e eşitmiş arkadaşlar. A'nın da 4 olduğunu bulduk. Yani bizim polinomumuz neymiş? Şu px polinomu a'yı 4 bulduğum için 4 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3'müş. Polinomu şu an buldum. Bana ne sorarsa sorsun bu px polinomu üzerinden bulabilirim. Bakalım ne sormuş?
Px'in sabit terimi nedir diye soruyor. Sabit terim gördüğümüzde ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere 0 yazıyorduk. Yani bize P0'ı soruyor arkadaşlar. Gidelim P0'ı bulalım. X gördüğümüz yerlere 0 yazıyoruz. Burada 0 yazalım. Burada 0 yazalım. Baş katsayım 4'tü. 4 çarpı 0 eksi 2'den eksi 2, 0 eksi 3'ten eksi 3 geldi. Buradan da cevabımız 6 çarpı 4'ten 24 çıkmış oldu. Yani P0 dediğim şey 24'müş. Bence çok güzel bir soru. Gerçekten çok beğendiğim bir soru oldu. Oradan oraya geçiyorsun, oradan oraya geçiyorsun. Sorudan kopmaman lazım vesaire. Eğer anlamadıysanız bunun yayını kaydedeceğim. Oradan mutlaka bu soruları tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda bu sefer polinomlarda derecelerle alakalı bir soru. Dereceleri sıfırdan farklı olan Px ve Qx polinomları için demiş. Px polinomunun derecesine A diyelim. Qx polinomunun derecesine de B diyelim arkadaşlar. Şimdi bize öncüller vermiş. Demiş ki Px artı 1'in derecesi. Şimdi ben Px'in derecesinin A olduğunu biliyorum. Yani bu ne anlama geliyor? Polinomumun işte en büyük dereceli terimi x üzeri A. Şu şekilde bir şey. En büyük derecesi A. Eğer bana x artı 1'in derecesini soruyorsa ben burada x yerine x artı 1 yazmak zorundayım. Ve x de x artı 1 de tek dereceli olduğu için bunun derecesi değişmez arkadaşlar. Örnek verelim. Bir tane px polinomu örnek vereyim size. Ne olsun mesela? X kare olsun, tamam mı? X kare olsun. Ve bizim burada derece dediğimiz şey a, yani ne şu an? 2. Derecemiz 2. Bize px artı 1'i soruyor olsun. Yani x yerine x artı 1 yazacağız anlamına geliyor. Bak x yerine x artı 1 yazdığımızda derece değişecek mi görelim. Yazdım x yerine x artı 1. Bunun karesini al diyor. X artı 1'in karesini aldığınızda da x kare artı 2x bilmem ne gelecek. Bak yine en büyük derece ne geldi? 2 geldi. Değişmedi. Neden? Çünkü şu içeriye yazdığımız şeylerin dereceleri aynı. Px de birinci dereceden, x artı 1 de birinci dereceden. O yüzden ben px artı 1'in derecesine px'e a dediğim için a diyebilirim. Bunun derecesi a. Gelelim qx karenin derecesi diyor. Qx karenin derecesini nasıl bulabilirim? Şimdi qx'in derecesine ben b dedim. X üzeri b gibi bir şey. Bana diyor ki x yerine x kare yaz diyor. Gelelim burada x yerine x kare yazalım. Burada x kare yazdığım için burada da x kare yazacağım. X karenin bu b'inci kuvveti olmuş oluyor. Üstler çarpılacağı için x üzeri 2b elde etmiş oluyorum. Yani bize eğer bu şekilde üslü bir şey soruyorsa bu üstle dereceyi çarpıyorum. Yani qx karenin derecesi ne gelmiş oluyor? 2 çarpı b'den 2b gelmiş oluyor arkadaşlar. Şunları neden yapıyorum? Bu işte bu şekilde üslü derece varken dereceyle normal dereceyi çarpın, üstle dereceyi çarpın tarzında şeyler var ya, onun nereden geldiğini anlayın diye bu tarz örnekler veriyorum. O zaman qx karenin derecesi de ne gelmiş oldu?
2b gelmiş oldu. Bize diyor ki bu a 2b'den fazla diyor. O zaman ben şunu yazabilirim. A büyüktür 2b. Fazla dediği için. İkinci öncüle gelelim. Q x üzeri 5 artı 2'nin derecesi. Şurada anlattığım mantıkla Qx'in derecesi b ise Qx üzeri 5 artı 2'nin, bu artı 2'nin önemi yok zaten çünkü x'e etkilemiyor. X üzeri 5'in derecesi ne olur? Üstte ne var? 5 var. Üstle dereceyi çarpıyorum. 5b gelmiş oluyor. Şu şekilde bunun derecesini de 5b olarak buldum. Aynı şekilde şurada bir örnek gösterelim. X üzeri 5 koyacağız x yerine. X üzeri 5 koyduğumuzda ne oluyor arkadaşlar? Qx eşittir x üzeri b idi. X yerine x üzeri 5 koydum. X üzeri 5'in b'inci kuvveti olduğu için ve üslü sayılarda bu şekilde üstler çarpıldığı için bak üstüm ne geldi? Yine 5b gelmiş oldu. Mantık bu. Px karenin derecesini soruyor. Px'in derecesi neydi? A'ydı. X kare dediği için yine üstle dereceyi çarpıyorum ve px karenin derecesini de 2b olarak buluyorum arkadaşlar. Bize diyor ki bunun derecesi bundan fazla. Yani 5b 2b'den fazlaymış arkadaşlar. 2b mi dedim pardon. Px'in derecesi a'ydı. 2a'dan fazla gelmiş oluyor. Şimdi 5b büyüktür 2a diyorum. Şimdi bize bu çarpımın derecesi en az kaç olabilir diye soruyor. O yüzden bu iki eşitsizliği bir şekilde kesiştirmem lazım. Şimdi şöyle yapacağız. Burada ne var arkadaşlar? 2a var. Burada ne var? A var. O zaman ben bunun katsayısını 2 yaparak bu 2a'ya ulaşabilirim. 2 ile çarpalım şu kısmı. 2 ile çarptığımızda ne geliyor? 2a büyüktür. Burayı da 2 ile çarpacağım. 4b geliyor. Şimdi 5b 2a'dan büyükmüş. 2a da 4b'den büyükmüş. Şu iki eşitsizliği birleştirebilirim. Ne geliyor? 5b büyüktür 2a büyüktür 4b gelmiş oluyor. Bu şekilde bir eşitsizlik oluşturdum. Şimdi bana çarpımın derecesi en az kaç olabilir diye sorduğu için burada a'yı da b'yi de az seçmem gerekiyor ki derece en az çıksın. Bunu değer vererek yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak b için bir değerini verelim. B eşittir 1 için. Burası ne geliyor? 5. Büyüktür. 2a olarak kalsın. Burası ne geliyor? 4. 5 ile 4 arasında herhangi bir tam sayı değeri olmadığı için ve üstlerin tam sayı olması gerektiği için bu ihtimali alamıyorum. Gitti. En küçüğü dediği için bu arada birden başladık. B yerine 2 yazalım. 2 yazdığımızda 5 kere 2 10 büyüktür 2a büyüktür 4 kere 2 8. 10 ile 8 arasında bir sayı lazım. 2a neye eşit oluyor? 9'a. Ama 2a 9'a eşit olduğunda a buradan 9 bölü 2 oluyor. Ve ben yukarıda px'in derecesini a demiştim. Yani px'in derecesi 9 bölü 2 oluyor ve bu olamaz polinom olabilmesi için. O yüzden bu ihtimali de alamıyorum. Başka tam sayı değeri de yok. Bu da gitti.
B yerine 3 yazalım. 3 yazdığımızda 5 kere 3 15. Büyüktür 2a. Büyüktür 4 kere 3 12. Burada 2a'nın alabileceği 2 değer var. 13 ve 14. 13 alamaz. Şu sebepten dolayı 2a 13'e eşitse a buradan 13 bölü 2 çıkar ve üst 13 bölü 2 olamaz. O yüzden 2a'yı 14 olarak seçiyorum ve a buradan tam sayı değeri yani 7 çıkıyor. O zaman en az alabileceğim b değeri 3'müş. En az alabileceğim a değeri 7'ymiş. Peki bana ne soruyordu? Px çarpı Qx'in derecesini soruyordu arkadaşlar. Ben Px'in derecesini A verdim ve A'yı 7 olarak buldum. Qx'in derecesini de B verdim ve B'yi 3 olarak buldum. O zaman çarpım durumundaki dereceleri ne yapıyordum? Topluyordum. 7 artı 3'ten direkt 10 geliyor derecem. Ama şu şekilde de yapabilirsiniz. Px'in derecesini 7 olarak buldum. Derece neydi? Üstte olan şey. Yani x üzeri 7 gibi bir şey anlamına geliyor. Çarpı Qx'in derecesini de 3 olarak buldum. Yani bu da x üzeri 3 gibi bir şey oluyor. Çarpım durumunda olduğu için ne yapıyoruz? Üstleri topluyoruz ve x üzeri 10 gibi bir şey gelmiş oluyor. Dereceyi bu şekilde de bulabilirsiniz. Derecede bir sürü ezber veriyorlar ama hiçbiri ezberlenerek de yapılmayacak şeyler. Hani en başta anlattığım şekilde ezber yapmadan işte x üzeri işte qx'in derecesini b verdim. Ben burada x kare koysam ne oluyor diye düşündüğünüzde de zaten o ezberlenilen formülleri, ezberlenilen yolları daha doğrusu kendiniz bulabiliyorsunuz. Bu da güzel bir soruydu bence. Gelelim 4'e. Bu bir tık daha kolay arkadaşlar. Yani 30 saniyelik soru. Bize diyor ki M ve N farklı gerçel sayılar olmak üzere Px'i ax kare artı bx artı c olarak vermiş. Yani ikinci dereceden bir denklem olarak vermiş. X üzeri m ve x eksi m ve x eksi n polinomlarını ayrı ayrı tam bölünebilmektedir. Tam bölünebilmekte ne anlama geliyor? X eksi m'i 0'a eşitlediğimde x eşittir m geliyor. Yani Pm dediğim şey tam bölündüğü için 0'a eşitmiş. Aynı şekilde x eksi n'e tam bölünmek demek x eksi n eşittir 0, x eşittir n, Pn dediğimiz şey 0'a eşit demektir. En başta da söylediğim gibi şurada söylemiştim. Eğer bu şekilde eşittir 0 tarzında bir şey buluyorsanız bunlar polinomun kökleridir. Yani burada m dediğim şey ve n dediğim şey köklerimiz ve bunlar birbirinden farklı diyor. O zaman ben ne söyleyebilirim? Bu polinomun diskriminantı iki farklı kökü olduğu için delta'dan büyüktür diyebilirim. Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4ac idi. B kare eksi 4ac büyüktür 0 derim. Eksi 4ac'yi karşı tarafa atarım. B kare buradan 4ac'den büyük çıkmış olur. Şu şekilde de verebilirdi ama soruda bu şekilde vermiş. Kesinlikle dediği için bunun kesinlikle doğru olduğunu söyleyebilirsiniz. Px, Qx ve Rx birer polinom olmak üzere Px bölü Qx bir polinommuş. Qx eksi 1 bölü Rx eksi 2 de bir polinommuş. Yani bunların bölümünden de bir polinom elde etmemiz gerekiyor. Şimdi şu birinci şeyi düşünelim. Px bölü Qx'in bir polinom olması gerekiyor. Ne diyelim mesela? Ax diyelim şu şekilde. Bunun da bir polinom olduğunu düşünüyoruz. Aynı şekilde Qx eksi 1 bölü Rx eksi 2'nin de bir polinom olduğunu söylemiş. O da ne olsun? Bx olsun. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar Px dediğim şey ne geliyor? Qx çarpı bir polinom. Buraya ax yazmamıza gerek yoktu. Sadece burada polinomun devamı olduğunu bilin. Ax yazalım şimdilik, neyse. Aynı şekilde Qx eksi 1 dediğim şey de arkadaşlar Rx eksi 2 çarpı bx. Burada da bx olduğunu bilmenize gerek yok. Sadece devamı var, yani bir polinom var anlamında. Şimdi bu ne anlama geliyor? Px dediğimiz şey Qx'e tam bölünüyor anlamına geliyor. Aynı şekilde bu ne anlama geliyor? Qx eksi 1 dediğim şey Rx eksi 2'ye tam bölünüyor anlamına geliyor. Bunlara göre şu üç öncülü cevaplayacağız. Şimdi cevap C olduğu için, yani birinci öncül doğru olmadığı için ilk olarak doğru olan 2 ve 3'ten birisini göstereceğim. Ondan sonra yanlışı göstereceğim. Şimdi bize diyor ki Qx artı 1 bölü Rx bir polinomdur. Şimdi öncelikle sizin şurada bir Rx oluşturmanız gerekiyor. Rx oluşturduktan sonra bu Rx'i bir Qx'e eşitlemeniz gerekiyor. Sonra da burada Qx'i yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi şuradan Rx'i oluşturmak için bana Rx diyor ya. Ne yapmam lazım? Şuradaki x yerine x artı 2 koymam lazım arkadaşlar. X artı 2 koyalım. Koyduğumuzda x artı 2 eksi 2'den burada Rx oluştu. Burada x artı 2 koyduysam burada da x artı 2 koyacağım. X artı 2 eksi 1'den burada ne oluştu? X artı 1 oluştu. Buradaki polinomun devamının bir önemi yok. Qx artı 1 eşittir Rx çarpı bla bla bla. Bize ne diyor? Qx artı 1 Rx'e bölünsün diyor. Burada bölüm Rx bir polinomdur demesinin sebebi bu. Bölünsün diyor. Şimdi ben burada ne elde ettim? Qx artı 1 eşittir Rx çarpı bilmem ne. Yani Qx artı 1'in içerisinde zaten Rx varmış. Haliyle Qx artı 1 Rx'e tam bölünür diyebiliriz. Bu şekilde yapacağız soruları. Şimdi burada bakalım Px artı 2 bölü Rx artı 1 bir polinomdur. Yine Rx artı 1'i oluşturmam lazım. Şurada x eksi 2 vardı. Burada x artı 1 oluşturabilmem için x yerine ne koyacağım arkadaşlar? X artı 3 koyacağım ki x artı 3 eksi 2'den x artı 1 oluşsun. Şimdi x artı 3 koyduğumda burada r x artı 1 oluşmuş oldu. Burada koydum x yerine x artı 3. Burada da koyacağım. X yerine x artı 3 koyduğumda x artı 3 eksi 1'den x artı 2 geliyor. Yani bu qx artı 2'ye eşitmiş. Burada da yine dediğim gibi polinomun devamı var. Yani Ben qx artı 2 yerine rx artı 1 yazabilirim anlamına geliyor bu arkadaşlar. Şimdi bana ne demiş? Px artı 2'ye bölünsün. Yani bu px dediğim şeyin karşısında qx'li değil rx'li bir şey olması lazım. O yüzden gidiyorum bu birinci şeye ve burada ne biliyorum ben? Qx artı 2'nin rx artı 1'e eşit olduğunu biliyorum. O yüzden burada qx yerine qx artı 2'yi oluşturuyorum. Bunun için de x yerine x artı 2 koymam lazım. Koyalım x yerine x artı 2 bu iki yerde de. Ne oluyor? Px artı 2 eşittir. Burada da x artı 2 koydum. Qx artı 2'ye eşit oluyor. Tamam, burada qx artı 2'yi oluşturdum. Şimdi qx artı 2 yerine rx artı 1 yazabilirim. Yani şunun yerine arkadaşlar rx artı 1 yazabiliyorum. Yazdığımda şöyle bir şey geliyor. Px artı 2 eşittir rx artı 1 falan filan. Yani px artı 2'nin içinde rx artı 1 var. Bu da ne anlama geliyor? Px artı 2 rx artı 1'e bölünür ve bölündüğünde bir polinom elde edilir. O yüzden bunu da alıyoruz. Cevap 2, 3 zaten. Şimdi olmayanı deneyelim. Şurayı bir sileyim hemen. Şimdi px bölü rx bir polinomdur diyor. Px zaten burada. Burada rx'li bir şey olması lazım. Onun için de buraya geliyorum. Çünkü qx ile rx bağlantılı. Rx'i oluşturabilmem için burada ne vardı? X eksi 2 vardı. X yerine ne koymam lazım arkadaşlar? X artı 2 koymam lazım. X artı 2 koyduğumda ne elde ediyorum? Rx elde ediyorum. Ama rx dediğim şey burada qx eksi 1'e eşit. Qx eksi 1'e eşit olduğu için qx yerine rx yazamıyorum. Burada qx eksi 1 olsaydı bunun yerine rx yazardım ve px rx'e bölünebilirdi. Ama rx neye eşitmiş? Qx eksi 1'e eşitmiş. O yüzden bunu alamıyorum. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Burada qx var ya, bu sefer r'den değişikliği yapmazsınız da q'dan değişikliği yaparsınız. Burada x yerine x artı 1 koyarsınız. X artı 1 eksi 1'den burada qx oluşur. X yerine x artı 1 koydum. Burada da x artı 1 koyarım. X artı 1 eksi 2'den r x eksi 1 oluşur. Yani şuradaki qx yerine ne yazmamız gerekiyormuş? R x eksi 1 yazmamız gerekiyormuş. Yani px dediğim şey rx eksi 1'e bölündüğünde bir polinom elde ederim. Px rx'e bölündüğünde bir polinom elde edilmemiş oluyor. Bu da bu şekilde yine yorum sorusuydu. Bana kalırsa bu yıl polinomda muhtemelen parabolda polinomda yorum soruları gelecek arkadaşlar. Nedense öyle hissediyorum. Şimdi bize demiş ki px ikinci dereceden bir polinom. Şimdi px'i ikinci dereceden dediği için şöyle bir yazalım. Ax kare artı bx artı c. Bunu kullandık. P kare 1 eksi p kare 0 0'a eşitmiş. Burada ilk gördüğünüz şey ne? 2 kare farkı. Bunu 2 kare farkı olarak açalım. P1 eksi P0 Çarpı P1 artı P0. Şunu ikinci derecede iki kare farkı olarak açtım. Bu 0'a eşitmiş. Şimdi buradan P1'i ve P0'ı bulmam lazım. Zaten polinomumu yazdım. O yüzden P1 ve P0'ı bulabilirim. P1'i bulduğumuz zaman hemen x yerlerine 1 koyuyoruz. A artı B artı C geliyor. P1 dediğim şey A artı B artı C. P0 dediğim şey ne? X yerine 0 koy. Zaten şunlar gidiyor. Sadece C kalıyor. P0 dediğim şey de C'ymiş. Başında eksi olduğu için eksi C yazıyorum. Çarpı diyelim. Aynı değerleri burada da yazıyorum. P1 A artı B artı C idi. P0 da normal C idi. Bu şekilde yazdım. Eşittir 0 dedim. Şimdi bunlar burada bir kalsın. Ama kalmadan önce bir şurayı düzenleyeyim. Burada artı C eksi C bunlar gitti. Şurası sadece A artı B'ye eşitmiş. Bu da A artı B artı C artı C olarak kalsın. Bu böyle kalsın. İleride işimize yarayacak çünkü. Şimdi ikinci öncüle gelelim. Px'in çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı. Px burada. Çift dereceli terimlerinin diyor. Çift dereceli bir bu vardır. Neden? X kare. Üstü kare yani çift. Bir de bu vardır. Sabit terim. Niye? Çünkü bunun yanında da gizli bir x üzeri 0 var ve dereceme bakıyorum. 0 yani çift. O zaman çift dereceli terimlerim buymuş. Katsayılarım ne? A ve C. Yani bana çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı derken A artı C'den bahsediyormuş. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamına oranı 3'müş. Yani tek dereceli terim ne? Şurada arada kalan bunun derecesi 1 olduğu için B'den bahsediyor katsayısı. Bunun oranı A artı C bölü B 3'e eşitmiş. Bunu at karşı tarafa. Ay gözükmüyormuş pardon. Bunu at karşı tarafa A artı C buradan 3B'ye eşit oluyor arkadaşlar. Bu da burada kalsın. Şimdi üçüncü söylediği şey Px'in katsayıları toplamı sabit terimine eşit olmadığına göre. Px'in katsayılar toplamı nedir? X yerine 1 koy diyor. X yerine 1 koyduğumda A artı B artı C elde etmiş oluyorum. Şimdi bu neye eşit değilmiş? Sabit terime. Sabit terim neydi? X yerine 0 koy. Yani P0. X yerine 0 koyduğumda şunlar gidiyor ve sadece C kalıyor sabit terim olarak. A artı B artı C eşit değilmiş C'ye. Yani burada bir arada eşit olmama durumu var. Bunu düzenlediğimde C'yi karşı tarafa attığımda A artı B eşit olmuyor. C'ler birbirini götürdüğü için 0'a. Yani A artı B 0'a eşit değildir diyor. Peki bunu neden verdi? Nerede kullanacağım? Şu başlangıçtaki bilgide. Bunu bu şekilde açmıştık ve altına değerleri yazmıştık. Şu kısım A artı B geldi. Şu kısımda A artı B artı 2C geldi. Şimdi bu iki çarpımın 0'a eşit olabilmesi için ya burası 0'dır ya burası 0'dır arkadaşlar. Eğer A artı B 0'a eşit olmasın demeseydi bu A artı B 0'a eşit olabilir derdik. Ama eşit olmamalı dediği için burayı 0'a eşit olarak alamıyorum. 0'a eşit olması gereken yer neresiymiş? Burasıymış. Şimdi yazalım.
A artı B artı C artı C sıfıra eşitmiş. Ben A artı C'nin 3B'ye eşit olduğunu biliyorum. Neden bu şekilde şuraya 2C yazmamamın sebebi? Şu A ile C'nin toplamının 3B'ye eşit olduğunu biliyorum. İkinci bilgiden buldum bunu. Bunun yerine 3B yazayım. 3B artı B ne geldi? 4B artı C eşittir 0. C'yi yalnız bırakalım. 4B'yi at karşı tarafa. C buradan eksi 4B'ye eşit gelmiş oldu. Şimdi bana neyi soruyor? Katsayılar oranını soruyor. Yani A'yı, B'yi, C'yi bulmam lazım birbiri cinsinden. Onun için gidiyorum tekrardan şunun yerinde A artı C eşittir 3B diye C yerine eksi 4B yazıyorum. Şurada C yerine eksi 4B yazdım. Burada bulduğum şeyi. Eksi 4B'yi karşı tarafa 3B'nin yerine attım artı olarak. A buradan neye eşit geldi arkadaşlar? 7B'ye eşit gelmiş oldu. A 7B'ye eşit. C eksi 4B'ye eşit. Muhtemelen A ve C'yi oranlattıracak. Çünkü ikisini de B cinsinden buldum. Bakalım yine de belki de bunların her birini B ile oranlattırır. Bize diyor ki Px'in ikinci dereceden olan teriminin katsayısının. İkinci dereceden olan terimi ne oluyor? Ax kare katsayısı ne? A. Yani A'nın diyor birinci dereceden olan teriminin katsayısına. Birinci dereceden ne? Buradaki x üzeri 1. Bunun katsayısı ne? B. A'yı B'ye oranla diyor yani. Bakalım A'yı ne bulmuşum? A'yı 7B olarak bulmuşum. A yerine o zaman gidip 7B yazabilirim. 7B bölü B'den B'ler birbirini sadeleştiriyor ve cevabımız 7 olarak gelmiş oluyor. Bence bu da çok güzel bir soruydu. Genel olarak güzel sorular seçtim bugün çünkü bir önceki yayınlarda bir tık daha zor gelsin demişler. Trigonometriye basitten başlamak istedim ama polinomda, parabolde vesaire direkt zor sorular çözebiliriz. Çünkü bu konulara karşı fazla bir ön yargı yok. Trigonometriye karşı fazla ön yargı olduğu için açıkçası zor sorular seçerek başlamadım. Kolaylarla başladım. Ama bu tarz zor sorularda atabilirim.